Bakalım arkadaşlar annem ne yapıyor? Kolay gelsin anne. Sen ne yapıyorsun?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ocak yanmış lan dedim. Ocağa kuru fasulye oturacağım kızım.
Oo, kuru fasulye.
Kuru fasulye aynen. Kuru fasulyeyi haşlansın.
Haşlansın.
Şöyle ocağa bir güzelce koyayım yavrum. Yoğurt. Ondan sonra akşamüstü de bir oturayım güzelce ne. Akşam serinliğinde pişireyim oğlum yavrum.
Bence de hazır yemeğimiz olur.
Aynen aynen. Yemeğimiz var ama gene de.
Hazır ocakta yanarken.
He? Diyorum ki ne? Yemeğimiz var ama diyorum gene de pişiversin diyor.
Efendim. Evet tabii yemeğimiz var hazırda.
Hemen şimdi bunu ocağa koyacağım.
Bu da hazırda olsun.
Ocakta sobamın üstünde pişirivereceğim. Ya bunlar da şöyle.
İyi bakalım. Hadi kolay gelsin o zaman.
Ana bunun şeyine az bir şey süreceğim.
Ha, altı yanmasın aynen.
Çamur süreceğim.
Annem.
Arkadaşlar fasulyeyi yıkayıverdim. Ocağa koydum. Şimdi buna içeriden bir kapak getirivereceğim.
Tamam.
Altını yakıvereceğim. O börtecek. Pişerken görüşverek. Arkadaşlar burada da temiz otu yemeği yapıverdim.
Bu arada annem semizotu.
Onu çekiveremedim arkadaşlar.
Mis gibi olmuş gerçekten.
Arkadaşlar bir kafa soğan doğradım. İçine salça koyuverdim güzelce ne. İçine bir fazla arkadaşlar. Pirinç değil yarım atıverdim.
Yarma zaten lezzet verir.
Yarma. Bunun özelliği, güzelliği yarma arkadaşlar. Böyle bahçenin temiz otu. Böyle sarımsaklı cana içine aynen sede salçaydı.
Yoğurt üstüne dökeceksin, yiyeceksin.
Tuz muz yok. İçinde bir yarma var sede. Başka bir şey yok. Salçayla temiz otu. Koyuverdim, pişiverdi. Bunun üstüne de şimdi şöyle bir kaşık sarımsaklı yoğurt dokuverecek. O afiyetle bir kafa kuru soğan yanına kırıverdim. Bir de yuh ekmek oluverdim. Devam keyfine sarımsaklı yuh ekmeğiyle kuru soğanla.
Sonra annem bu kiloları nasıl versin, değil mi?
Çalışayım sabahtan akşama kadar yemek zorundayım kızım, ne bulayım. Sabah kalkayım akşama seni yastılayın gireyim daha.
Nasıl da iştah açıyor?
He, ne yapayım? Sen ne örüyorsun Ali?
Ben çalışıyorum.
Arkadaşlar sinek miyek düşmeden ağzımı da şöylece örtüverdim arkadaşlar.
Elektrik priz bağlıyorum.
Babam çok güzel yapmış. Oraya led lamba takmış anne. Kuru fasulyeyi koymuşsun.
Arkadaşlar fasulyeye koydum arkadaşlar. Telefonu içeri videoya götürmüş de çekemedim. Size de arkadaşlar et var ama kuzu eti. Kuzu etinde pek içinde yenmediği için sade ben de içine bir karabiber koyuverdim. Bir yeşil biber var içinde. Bir de soğan kavrukladım. Başka bir şey yok. Salça arkadaşlar. Elif dedi kırmızı biber. Ben kırmızı biber koyuvereceğim. Kırmızı biber de koyu durmadı. Kırmızı biber dedi ben sevmeyeyim dedi. Aslında kırmızı biber, kapya biber buna çok güzel yakışıyor. Dedi buraya koymadım. Bu böyle şöyle bir iki saat şöyle özdeşe özdeşe burada bir şey olsun arkadaşlar.
Pişsin.
Şimdi buraya da arkadaşlar canlarım benim. Bir taraftan tencereyi yıkıyorum, pişiriyorum. Bir taraftan çeviriyorum, bir taraftan döküyorum derken gerçekten arkadaşlar bu sıra çok yoğunum, kusura bakmayın.
Sütü pişirmiş.
Bazı şeyleri tam şeyinde şey yapamıyorum arkadaşlar, çekemiyorum. Telefonu içeri götürdükleri için ben burada iş yapıyorum, sütü koydum, onu çekemedim, kusura bakma. Savura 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 pişiriverdim arkadaşlar. Şimdi şöylece ya birimiz bir yandan, birimiz bir yandan böyle arkadaşlar. Uf, tandıra girdim ben de. Tandır arkadaşlar şöyle ocaklarımı böyle şöyle gözünü bir çiftleyeceğim kızım.
Ben de içeriği topladım.
İyi, eline sağlık. Şunları da çöp. Şunları bir atayım hemen bir dakika. Ayağımı tel işi var ha, bitmiyor yavrum.
Bitmez. İş biter mi?
Allah. Burayı et, burayı et. Diyorum ya ne tez vakit oluyor, ne tez oluyor, ben anlamıyorum kızım.
Hem tandır, hem bahçe, hem başka işler, hem içeriydi, yemekti derken akşam oluyor.
Aynen. Aynen. Anca anca oluyor. Yavrum. Şunları güzelce bir çiftleyeyim. Şunun üstünde bir şöyle arada böyle almayınca olmuyor yavrum. Çiftlemeyince olmuyor şunu. Nerede? Buralarda çiftle yok ki.
Ben içeri mutfağı topladım.
İyi, eline sağlık. Ben yapamadım kızım da.
Orayı da temizledim.
Böyle. Yemeğimiz var mı kız? Var herhalde ha.
Yemeğimiz var herhalde, bilmiyorum hiç ne var.
Var herhalde. Yeter mi bilmiyorum. Olmazsa şeyi suyla bir bulgur pişireyim bugün. Horozun şeyi var ya.
Aa, güzel olur bak.
He, ondan bir bulgur aşı yapayım. Şu evde bakma.
Pilav var da az, çok az, yetmez herhalde.
Ne?
Pilav.
Pilav baban yerse yeter, adam yoruldu ya.
<laughs> Ne yamuldu?
Ya şu.
Ocak mı?
He, yamuldu gidiyor bir tarafa. Kayıyor. O da yerinde duramıyor gari. Durmak istemiyor herhalde yavrum. Dur.
Oo, annem ne güzel temizlemiş ocağı.
Temizliyorum da her zaman ediyordum derim devam kızım kız bu sıra. Ocağı aslında
Vakit bulamıyoruz diyelim.
vakit şey yapamıyorum kızım. Babam daha temiz şey yapıyor. Ocağı var ya. Bir yapıyor, bir yapıyor, yeni bir yapıyor.
Babam mı?
Şu neyim var ya, o tüm sokuyor. Şöyle.
Oralar ben de söküyorum.
Sen de mi sokuyorsun?
Sen bilmiyor musun nasıl söküldüğünü?
Bak sokarım da geri takamazsam diyeyim.
Niye, ne var ki onda? Ben sana hemen göstereyim onun nasıl söküldüğünü.
Yo yo, şimdi işim çok daha dur.
Yok yok.
Şimdi başımı iş açma kızım.
Bir tanesini sökeyim, geri sana takayım nasıl? Çok basit.
Yok daha şimdi daha dur hele bir dur. Evet, yine batacak, yine batacak, yeter. Böyle Öyle oluversin.
İyi bakalım.
Şimdi şunlar işin başına şunlar. Şunlar da şunlar.
Tabii canım, onlar en önemlisi.
Bunlar şey yapmayınca böyle ufalamayınca kızım. Karalar var ya içerideki de batmıştı biliyor musun?
Siyahlaşıyor, kara oluyor. Evet, orası da temizlenecek.
İçeridekiler iyi batmış. Şu içeridekiler var ya kızım. Yaparsan, bakarsan bak. İşine 2 dakikada bir. Bunları çiftlemeyince olmuyor yavrum. Çiftleyeceğim, bakacağım, bakmayınca olmaz. Hemen kararıyor biliyor musun?
Tabii ocak karartıyor. Ateş altını çok açınca, yemek dökülünce, yağ sıçrayınca.
Aynen aynen. Yaparsan şey yapıyor.
O yanağındaki o kırmızı ne? Ne yaptın yanağına?
Nerede? Kan mı var?
Altta. Yok.
Nerede? Domates yediydim.
Sıktın mı? Yok.
Nereydi? Şurayı mı diyor?
Evet, orayı diyorum.
Orada bilmiyorum. Elim durmadı sabahtan beri. Ora ondan olabilir. Herhalde.
Yara yapmışsın orayı.
Şeyim olmuş. Ne olmuş?
Kızartmışsın, kocaman yapmışsın.
Olsun bir şey olmaz. Ne olacak? Ha bu elim işler. Yedik. Şöyle. Bu da dala gidiyor arkadaşlar. Şuranın suyu da şöylece. Heh. Gördün mü? Yani böyle etmeyince arada.
Tertemiz oldu.
Bunlar bile yıkamayınca olmuyor yavrum. Şimdi onlara da güzel şey koyduydum kızım onları. Domates şey yaptıydım içine.
Kurusun diye mi?
Yok.
Ya?
Kok domates.
Onları koyduydun, yerleştirdiydin.
Şimdi bunlar lazım oluyor içine besin bisin. Seviyorum ya ya.
Zaten geçenlerde aradım, bir tepsi bulamadıydım evde.
Tepsimiz işte.
Annem bütün tepsileri doldurmuştu.
4 tepsimiz var. İçin o var. He? Ali elin ayağın dursun Ali. Akıllı ol. Ha. Hacca yok yok, hacca yok deme benim canımı sıkma.
Yine patlıcanlara sardı.
He, taktı kafayı. Ha, akıllı ol Ali. Ha?
Annem sana o kadar söyledi. Sakın patlıcanlara dokunma dedi.
Dokunma dedikçe adam inadım inadım ediyor kız. Yani. Şu tepsiyi babaannen şey yapmış.
Ya anneme hiç söylemeden yapacağın o işi. <laughs>
Sakın Ali, sakın Ali bak. Ha sakın.
Nereye gönderelim ha? Annem ev terk etmiyor ki. Gitmiyor bir yerlere.
Nereye terk edeyim? Nereye da nereye terk edeyim? Başımızdan atacak yer arıyorum.
Gezmeye de gitmiyor.
Nereye da nereye gidiyor? Gitmem bir yere de.
En iyisi şeye gönderek, anneanneme gönderek, ecik anneannemde kalsın.
Bahçemi içe tavuklarım.
Orada da durmuyor. Orada bahçe var anneannemin, ecik uğraşırsın.
Annen az.
Az değil.
Herkesin yeri yurdu. Ben nereye gitsem duramıyorum ki kızım. Duramam yavrum.
Duramam yavrum ben.
Seni gezmeye göndererek bir yerlere.
Yok kızım yok, ben bir yalan iyice bestim şey yaptıydım ya şu ana da.
Annemin bahçesi her zaman gibi kıymetli.
Soktuydım ya. Kıymetli tavuklarım da var. Yani
Tavuklarına bir şey olmaz. Tavuklar babam oralara yaptı zaten yerini.
babam ben gelirse ya boynuna bıçak çalar ya bir şey.
Abo, baba ne diyor?
Ben biliyorum çünkü onu. Onu biliyorum ki onun için. Kızım şu kötü ama yine de işe yarıyor şu. Bestim koyuyor, ekmek koyuyor, içine börek koyuyor, çörek koyuyor yavrum. İyi oluyor. Ne yapayım, gözüme şey gibi aldı kız.
Tepsi mi?
He.
Güneş ya.